Heh.
Merhaba.
Merhaba. Bay bay arkadaşlar.
Bugün arkadaşımız
Biz bugün böyle uyandık keyifsiz.
bugün
Tatsız tuzsuz.
mesela kendimi şöyle göstereyim.
Aman Allah'ım. O nasıl bir göz?
Ya ne?
Ay çok güzel bir prenses. Ayşe ablanı gördün mü?
Dur.
Gördün mü Ayşe ablanı?
Video atalım.
He.
Zaten video attık.
He.
Şöyle evimizi size gez gezdireyim.
Açalım mı? Dans edelim mi Ayşe?
Koridorumuz. Santa.
Nerede kumanda?
Neyse. Mutfağımız böyle gözük. Şöyle gösteriyorum. Şöyle koridor. Sanat eserler.
Kumanda nerede kumanda?
Sonra sanat eserleri görüyorsunuz. Sonu göstereyim mesela. Sonu da gösteriyorum. Bunu da şu en üsttekileri görüyorsanız gösteriyorum. Su kusu yapmışsın. Su annem ben, kardeşim. Sonra annem evlenmiş, babam evlenmiş. Suda uzaylı yapmışım. Sonra da yağmur yağıyor, kendi çiçekler. Bu da çok uzun bir ağaç, yanında sarılık var, yanında çiçekler. Bu da Y kuşağının yarısını yapmış oldum.
Gel bana mı gelecek?
Su çok özel bir resim sunlar. Ama en özeli su gösterdiğim tek bir tanesi su da özenerek yapmışım. Su kapımasını asmıştım. Su dondurmadaki şey, don kardeşimle ben dondurma diye gitmişim. Dondurma alıyormuşum.
Sen neler açtın?
Su da çok farklı bir ev gösteriyorum.
Oyuncaklar mı? Anam! Anam!
Sonra halımız var koridorunu.
Biz seni Buyur.
Salonumuz böyle dağınık. Size babamla kardeşim orada. Zaten bu yanda kedicik var. Gösterdiğim gibi. Kızım iki boş. Neyse çok komik değil zaten. Ne var? Video çekiyor.
Tamam gel kızım yeter, bir tane bir şey göstereceğim.
Hı.
Ya kapat. Kapattın mı? Heh.